Bunlar ama ortaya inme cesaretleri yoktur kanka.
Ben buradayım.
Diyeceğim de.
<laughs>
Oğlum bütün dediklerimi yutuyorum ya.
Adam da tam ortaya iniyor o gün.
<laughs> Valla. Ben üst kata dedim de ben nereye indim ya?
Aa, adam da silah aldı da.
Saklan. Baba AKM buldu.
Çok iyi gördüm adamı. Bu biraz yedi ama.
Birini bayılttım. Birini öldürdüm. Bir kişi daha var orada.
Sen kim? Benim vurduğum adamı öldürmüşsün.
Sen mi bayılttın bunu? Biri daha kaçıyor herhalde. Burada pusmuş olabilir. Senin burada ne işin var?
Vay.
Pompayla bekliyor. Bak bak bak. Terbiyesiz.
Edepsiz, şerefsiz. Bu kadar mıydı? Hacı.
Bilmiyorum.
İmkansız bu kadar olması.
Ses. Kanka etrafını atlamış olabilirler de. Bir dakika. Şu an ne yalan söyleyeyim ortada geziniyorum. Sıkmalar lazımdı şimdiye kadar. Hadi bir işaret şeyi.
Kanka bir sürü adam gördüm. SLR. Güzel.
Çok iyi.
Ya da kanka San Martin'e mi oynasak ne diyorsun?
Olur kanka, geliyorum.
Hiç sevmiyorum ama San Martin'i kilim yok ya.
<laughs> Ben de iki tane var.
Ama bir şey değil mi? Drop görürsem anında dönerim.
Bir araba olay değildi ya.
Var var.
Nerede?
Nerede görmüştüm ben? Bir buggy gördüm ya.
Sen de unutkanlık mı başladı Kadir?
Kanka bu hacının etrafında bir yerde gördüm ama nerede gördüm? Sen şeye doğru git. San Martin'e ben geleceğim.
Tamam. Kadir adam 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 adam.
Aa, yapma ya. Geliyorum geliyorum geliyorum. Kanka bekle beni.
Kanka çabuk gel.
Geliyorum. 150 metre. Gördüm arkadaşını. Saklan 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 geliyorum.
Cam basıyorum hemen.
Tamam bas hemen rushlayalım.
Arkadaşım daha kaldıramadı o.
Ne tarafta bu?
B yönünde olması lazım.
Burada. Aa, önümde önümde. Önümdeydi.
İkisi öldü. 3 tane kill geldi. İkisi de ölmüş kanka. İkisi de ölmüş.
Kanka ikisi de ölmüşse nasıl 3 kill geliyor? Enteresan.
Ben de anlamadım. Bir Kar 98 de vurdum ama.
Kanka gerçi başka bir şeye ihtiyacım yok ya. Drop da bize gelirse çok güzel olacak.
İnşallah. Yakın. Uzak değil.
O hemen gidelim.
Eve gidelim. Daha rahat olur. Aha, sesler de geliyor.
Aşağı taraf fightlıyor ya.
Bence bunu almadılar.
Bilmiyorum, bir bakmak lazım. Aa, motor geldi motor.
Motor, motor, motor.
Durdu yana.
Aynen burada.
Abi burada lan. La adam burada. Allah seni kahretmesin ya. İçeri geçeceğim.
Gir içeri, gir içeri, gir, gir, gir.
Şu kapı, önümdeki kapıyı kapat. Kaldır hemen. Şerefsiz ya.
Kanka atlarken seni adam sandım, biraz sana sıktım, kusura bakma.
<laughs> Oğlum ben de diyorum ki ne bunun kadrajından çıktım, bu nasıl vuruyor bana.
Nasıl bir pusuculuk ya böyle?
Sorma ya. Tamam şu arkadaşlarla ilgilenelim.
Bir enerji basıyorum.
Aman o gün yine red zone geldi. Ölmeyelim de şu red zone'a. Kanka bunlar sis falan atmış. La ne yapıyor çözemedim.
Yandalar. Başkaları savaştı ilk başta, sonra bize döndüler. Tam ortadalar. Bir bomba.
Aa, çatıda çatıda. Öldüler.
Adam çıktığına rezil oldu ya.
Ya bu arkadaki var ya, bunu öldüreceksin ya. Kanka ne drop silahı yok muydu burada?
Yukarıda birini mi gördüm ben ya?
Görmüş olabilir misin?
Kanka şu 200 tarafına dikkat etsene. Ben atlarken sanki bir kıpraşma gördüğüm gibi de ne olur ne olmaz.
Drop'ta hangi silah var? Bu almamış.
Groza.
Ne oynuyorsun?
Kanka bende Scar var. Groza oynamayacağım.
Kanka Groza da bırakılmaz ama almayacağım ya.
Mermisi yok. Bakayım adamlarda 7.62 çok varsa alırım o zaman.
Yani Scar'dan iyidir, alabilirsin. Abi adamlar yok oldu ya.
Erangel'e gitmişler.
Burada bir matematiksel hata var abi. En aşağı bir kişinin kalması lazımdı.
Arabası yoksa burada olması lazım. Araba sesi de yok.
Takım arkadaşı öldü diye kafasına sıkmış olabilir mi?
Vallahi ölenlere bakmadım kanka yandan da. Bilmiyorum, olabilir.
Yani drop'a geri gidelim ya. Oğlum hala bir kilim lan var. <laughs> Hala bir kilim var lan benim.
Ben de 5 tane var.
Aha.
Aha.
Bak bak duydu, bir kilim var dedim. Diyor ki ne, gel gel diyor.
Seni çağırıyorlar.
Araç.
Araba, araba. Arabaya sıkıyorlar herhalde aşağıda.
Gel yukarıya oynayalım, arabayı boş ver.
Gitti ya, araba gitti kanka, boşver. Baba aramızda 60 metre var ona göre kanka.
Yani burası bizim az önce indiğimiz yer değil mi?
Evet evet. O dağdan sıkıyor büyük ihtimal.
Aa gördüm gördüm kanka, şu iki kişiyi vurduğumuz yerde.
Valla.
Hadi ya, çıktı şu an. Yatma yatma yatma, yere yatma. Bunun dayısının cülüğü nerede şimdi? O da aynı yerde.
Bana sıkıyor ama nereden?
Aynı yerde gördüm sanki. Yanlış görmediysen.
Yandan sıkıyorlar ya, yandan.
Aa aynı yerde, aynı yerde. Aa bakıyor şu an.
Yan bakıyorum.
Bir daha baksana. Hop.
Kapıdan mı sıkıyor?
Kanka artık sıkamaz.
<laughs> Kanka onlara bak da ben şu yandan 6x'leri varsa söyle bana, bir de yelekleri.
Hemen bakacağım. Sonra direkt gidelim. Alan gelecek.
Şu aşağıdan bana biri sıktı da ondan
Temiz mi? Temizmiş. Kanka 6x var. Evet var.
gerek kalmadı kanka. Alan küçülmüş zaten ya.
Tamam o zaman. Sıkıntı yok.
Alana doğru gidiyorum ben.
Okey. Geliyorum ben de.
Eve mi girsek ne yapsak?
Bilmiyorum bilmiyorum. Evin arkasını alacağım şimdi.
Kanka inşallah adam yoktur ya. Açıkta kalmak istemiyorum.
Bismillahirrahmanirrahim.
200 tarafındaki daha dolu o gün ona göre.
İlk başta arkamıza bakalım mı kanka? Önümüzü biliyoruz zaten.
Öyle yapıyorum zaten. Ben bir arkaya gidip bakacağım ya.
İki sis, iki bombam kalmış ya. Sis biraz az kalmış. Dur ben de seninle geliyorum tek gitme diye.
Sıkıntı yok.
Bizim aslında bu yer güzel kanka. Buradan eve doğru iyi rushlarız. Sisle beraber. Aha yakın.
Yakın ev, büyük ihtimal ev ya burası.
Bu ev. Ev kesin ev.
Aynen.
Neyse bir şuraya bakalım ondan sonra dönelim hemen.
Baktım ben temiz bir şey görmedim.
Aynen temiz kanka.
230'da drop atmış.
Yolun karşısı da temiz görünüyor ama.
Adam gördüm 185 işaretliyorum.
Tamam ben de gördüm onu.
Hadi ya şunu yemedi bak.
Satıyorum.
Oynatmayalım o gün canları az.
Ev bize bakacaktır da. Şöyle biraz yakınlaştım.
Ya ikisi de birer taneydi.
Aynı yerdeler değil mi?
Yo yo çıktılar. Sağa doğru koştular. Ağacın oraya.
Görüyorum koşuyorlar.
Ben yanlış bir şey mi sıktım? Ben niye görüyorum?
Adamlar açıkta.
Ha gördüm gördüm gördüm.
205.
Arkadakine sık arkadakine. Ya aşağı ineceğim vuracağım şunu en son ya. Kanka aşağı oynadım ben. Bu direkt öldü ama ev var ona göre.
Ev var ev var.
Ev bizi biliyor.
Ev büyük ihtimal sol tarafa girdi.
Ev bizi biliyor. Kanka bir bomba deneyelim mi?
Sol eve mi? Hangi eve? Tamam sol evmiş kanka.
Aynen aynen. Ben üst kata atıyorum.
Onun bir yanındaki olmasın kanka.
Öyle zaten, sen yanlış attın herhalde. Lan oğlum adam hemen yanımdaki evdeymiş. Aa o gün.
Bir kişi daha var.
Diğeri başka evde değil o, evde değil o. 180 tarafından duydum sanki.
O zaman ben evleri kontrol ediyorum.
Ev boş boş belli etti bak. Ya bu atladığım adam direkt mi öldü bu arada?
Yok yok, direkt ölmedi, ben öldüm.
Ha o zaman doğru.
Buz fullleyelim kanka. Adamın sisi var mıydı ya? Sislerine bakalım da sis alalım.
Var. Sis de aldım, bomba da aldım.
Ben de geleyim alayım.
Biraz da 5.56. Bir şey diyeyim mi? Karşıya oynamamız lazım ya. Oynuyorum soldan sola.
Oğlum bomba yok.
Oo kanka adamları gördüm ama. Gel gel benle gel gel. Birisi direkt, bir grup direkt 165'te kanka, onları direkt bitirmemiz lazım.
Geliyorum. Yukarı koşuyor, yukarı yukarı yukarı.
Kim koşuyor ben görmedim.
Bizi gördü kanka. Sağ tarafımıza yakın. Gelecek kanka sağ taraftan. Bence bir gelsene kanka, ben de sana zahmet. Şu taşın arkasına saklanıyorum.
Gördüm gördüm gördüm. Kanka üstümüz de var. Yerimizi biliyorlar artık. Ben bir kit basacağım.
Sen can bas kanka.
180, 170 tarafı var. Ama bize bakıyorlar. Bakmıyorlar kanka, bakmıyorlar. Hadi ya, şimdi reload zaman değil. Biri düşmüş. Kanka yere yatma, yere yatma. Allah'ım ya Rabbim ya. Oğlum burası yatma yeri değil.
Diğeri susturuculuydu.
Aa diğeri de oraya gidiyor. Bir kişi oraya gidiyor. Hatta iki kişi o gün önüme geçme o gün. Bak koşuyor koşuyor aynı yerden. İki tane yedi. Oynayacağım bunlara. İki tane yedi biri. Sağlığa açılıyorum. Bizi...
Bunlar alana kaldılar kanka. Camları gidiyor, gel. Gel hemen.
Biri düştü.
Cam basıyorum hemen.
Kanka düşen oraya bir molotof gönderdim.
Ben bir sağdan geleceğim.
Rushlıyorum.
Yo orada değil. Aynı yerde değil. Aynı yerde değil.
Öldüler.
Güzel.
GG kanka. Bir şey diyeyim mi? Bu arada 10 kill gayet güzel ya. Başta 0 kill ile başladım. 10 kill bayağı iyi. Yani başa göre.